Ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir adayı düğümüne sancılı bir çözüm çıktı o kritik toplantıdan. Büyükşehir'e Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay aday gösterildi. Karara Tunç Soyer kaygı verici sözleriyle tepki gösterdi. CHP lideri Özgür Özel ise grup kürsüsünden İzmir listesine bakın, değişim orada diye seslendi. Gündeminde DEM Parti ile işbirliği tartışmaları da vardı Özel'in.
Dem, dem, dem. Dem diyerek seçim kazanmanın, enflasyonu unutturmanın, açlığa, sefalete katlanın demenin hesabındalar.
DEM Parti üzerinden CHP'ye yönelen eleştirilere bu kez de meclis kürsüsünden yanıt verdi Özgür Özel.
Her siyasi partiyle ne kadar ilişkimiz varsa Dem'le de o kadar ilişkimiz var. Randevu verdiler, gittik görüştük. Bir bardak demli çaylarını içtik. Geldiler bir bardak demli çayımızı içtiler.
Türkiye İttifakı için çağrı yaptı CHP lideri. Bu kez İYİ Parti yönetimine değil seçmenine seslendi.
Yakasında güneş taşıyan iyi insanlarla kucaklaşmaya devam edeceğiz.
CHP İzmir düğümünü de uzun süren tartışmalar sonunda çözdü. Büyükşehir adayı Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay oldu.
O rekoru kıracağız.
CHP'li 24 ilçe belediyesinden sadece 3 eski başkanla yola devam edildi.
Dün ilan edilen İzmir listesine bakın diyorum. Değişim orada.
Yeniden aday gösterilmeyen Tunç Soyer ise karar bana MYK toplantısından 5 dakika önce bildirildi. Bu en hafif deyimiyle siyasi nezaketsizliktir. Siyasi ödüllendirme ve cezalandırma yoluna gidilmiş olması kaygı vericidir dedi. Özel Soyer'e yanıt vermedi ama Eskişehir'de yeniden aday gösterilmeyen Yılmaz Büyükerşen'in bundan sonra CHP'li belediyelerin baş koordinatörü olacağını söyledi.
Cumhuriyet tarihimiz boyunca.
İzmir'in Konak ilçesi için başvuru yapan ama aday gösterilmeyen Hacer Fogo ise siz beni sığdıramadınız CHP'ye. Oysa ben sığınılacak bir liman değil, talana, yoksulluğa karşı mücadele edecek kamusal bir alan için aday oldum ifadeleriyle CHP yönetimine tepki gösterdi.